Herkese selam arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Half-Life'da nasıl Türkçe dublaj yapılır onu göstereceğim. Çok basit. İlk önce interneti açıp Half-Life, yani neyse, Türkçe dublaj yazıyoruz arkadaşlar ve ModDB'ye geliyoruz. Bakın burada Half-Life Türkçe dublaj 2.0. Bu en iyisi ve en günceli. Tüm dokular, modeller ve anomali falan her şey Türkçe. Ben bakın bu 2.0'ı download now diye tıklıyorum ve buraya tıklıyorum. Valve 1.2 zip diye bir dosya iniyor. Neyin indirmesi? Bilmiyorum, boş verin. Tamam. Bu arada ModDB'den yapacağız. İniyor. Biraz uzun sürebilir. Tamam, indi. Ben de zaten hazırda duruyordu bakın burada. Hatta yine de ben yenisini açayım. Şimdi oyunun dosyasına gitmeyi göstereceğim. Ben Steam'den aldığım için aynen şunları yapacağım. Hop yapıyorum. Bakın buna gelip bunu yapıyorum. Özellikler. Yüklü dosyalar, göz at diyorum. Göz attı. Bura benim Half-Life'ımın olduğu klasör diyelim. Klasör diyelim. Sonra ben bir de Half-Life'ın klasörünü şöyle şuraya alayım. Bunu da buraya alayım abi. Şimdi bakın. Burada bir dakika, ben yanlış şey işaretledim. Kafanız şaşırmasın. Ya, öf, kafanız şaşırmasın ne? Doğru bir şey. Bir dakika. İşte karışmasın kafanız işte ya. Yok, şaşırmayın anlamında. Yanlış yapmayın. Yanlış şeye tıkladım çünkü. Bakın buradaki Valve 1.2'yi açalım. İçindeki Valve dosyası, tamam mı? Ben bunu arkadaşlar, bu Valve dosyasını alıp buraya sürükleyeceğim. Bu ana yere. Burada ayıklamayı falan yapıyor. Ben iptal edeceğim tabii ki de çünkü bende var. Bende var. Bu kadardı. Bu Valve dosyasını bakın içindeki Valve dosyasını Half-Life klasörünün içine atarak ve yer değiştirme yaparak işinizi kolayca halledebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok sağ olun.